Arkadaşlar kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Yine harika bir videoyla karşınızdayız. Bugün ee, Ahmet de yanımda. Hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk Salih abi.
Şimdi Ahmetciğim bugün ne çekeceğiz?
Bugün yüz yaşından sıfır yaşından yüz yaşına kadar oyun oynayacağız.
Evet, şimdi bir çocuk olarak doğacağız. Kız mı erkek mi olalım?
Bence erkek olalım.
Şimdi erkek olacağız. Şimdi sıfır yaşın yeni doğacağız. yüz yaşına kadar gideceğiz.
Tamam.
Hadi bakalım. Bu arada böyle tarz oyunlar istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Videoya like atmayı da unutmayın.
Evet. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Şimdi hangi çocuk olalım ki?
Bence aynen ya.
Şu, aynen şu. Aynen.
Aynen. <laughs>
Bana çok benziyor. İbiği de var lan. O ismini?
Mahmut olsun.
Yok. Nereye zıplatan otuz bir. <laughs> Ne olabilir ki?
Olur. Ne olabilir ki?
Abuzittin kıllı bacak. Yok ya dur.
<laughs>
Abuzittin
Abi.
An Anuzittin oldu lan bu.
Abi.
Abuzittin kıllı bacak. Lan bu kadar. Abuzittin olsun bunun ismi o zaman. Abuzittin. Şimdi Abuzittin ee, gidelim sana.
Abuzittin bir yaşına girdi.
Abuzittin bir yaşına girdi.
Play diyelim.
Ne yapacağız ki?
Bekle.
Ee, şimdi hangisini seçti?
Bence anneyi seçelim. Anne anne.
Hadi babayı seçelim.
Oğlum anneyi seçelim.
Niye?
Mom mom.
Evet.
Mom.
Niye oğlum?
Görün. Oğlum ya.
Ne oluyor oğlum?
Anne anneyi yiyeceksin. Sen anne.
Ne oluyor lan? Lan! Hayır!
Ben diyorum sana anneyi seçelim diye.
Retry diyelim. Bekleyin arkadaşlar, bir daha yapacağız.
De.
Evet arkadaşlar, bir reklam izledim, yanlış kişiyi seçtim. Hemen annem. Oğlum sansür eklesinler lan. Sarı dolar veririz bak. Hayır, sarı dolar veririz. Oh, okey. Ya ay. Ya sarı dolar yiyeceğiz de.
Arkadaşlar burayı biz yaptık.
Baba da nasıl bakıyor hevesli hevesli.
Aynı şeyi biz yaptık. Aslında biz de göremiyoruz. Siz de göremiyorsunuz. Abuzittin iki yaşına girdi.
Aa, iki yaşında. Boyu uzadı birazcık. Şimdi oraya gideceğiz. Ya ne oldu ya?
Abuzittin. Kanka burada yine.
İki yaşında kaldık.
Bas şimdi git. Hadi hadi. Anne.
Abuzittin. Yürü Abuzittin.
Sarı dolar mı yiyeceğiz yine?
Abuzittin. Yo, ne alaka?
Sarı dolar ne demek ki oğlum?
Çıplak hareketi
Orada yıldız var. Ana.
Yıldız var şimdi.
Acaba yıldız ne diyor?
Oha, Abuzittin büyüdü lan birazcık.
Aynen.
Ne oluyor lan?
Ee, şunu mu seçsek?
Bence talking. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Oğlum oyunu hayır. The fuck?
Babaya bak. Baba o kadar uzun ki.
What the hell?
Baba o kadar uzun değil mi lan?
Ha. Ay! O lan adam yere yıkıldı.
Ay yıldız aldı, ne yapacağız acaba? beş yaşına girdik oha.
Ya reklamının namın. Evet. Aa, ne oluyor lan?
Ne oluyor amına koyayım?
Oğlum ne oluyor lan?
Oha yürü. Abi ettim büyüdü.
beş yaşında bu kadar uzunsa adam basketbolcu olur lan. Lan sabah yemeği.
On...
Aa. Aa.
Manita mı yapacak acaba? On...
İmini eat la alan for lunch.
Onunla, onunla yemek ye.
Hemen onunla yemek yiyeceğiz.
O ne, o ne demek abi?
Oo!
Yaşına girdik.
Ya altı yaşında bizimki. Hızlıca geçiyoruz la.
Aa, altın var orada.
Tuvalete de ya bir git annesi gerizekalı.
Ablacım.
Ya of.
Ben forvet olmak için doğdum.
Ya tuvaleti biz niye temizliyoruz ya anne? Tuvaleti niye temizliyorum ben anne ya? Ya git başka birine temizlettir, sen temizlemen lazım. Herhalde biz sıçtık.
O kadar da sıçmamışsındır oğlum.
Temizle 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 temizle. Temizle. Bitti. Böyle daha
Nedir?
elmas.
Elmas. Oha büyük olmuş.
<coughs> Birazcık daha büyük.
Neredeyse benim yaşıma geldi.
Ne yapacağız burada?
Burası çok değil. Aa arkadaşlar top mu oynuyor lan orada?
Herhalde fishing mi join time mi? Fishing. Keşke join time deseydim.
Onun sesini mi yaptık lan?
Hayır. Oh.
Oha balık. O hediye.
sekiz yaşına hediye aldık. Woohoo! Evet, hediyeyi açıyoruz.
Hediyemiz ne? Ne?
Hiçbir Şey. sekiz yaşına girdik lan. Ben ne oynayacağım?
Aa, ne oynuyoruz oğlum biz?
Ben ne oynayacağım?
Ebelemece oynuyoruz.
Lan ebelemece mi bu? Ebele.
Yakalamaca galiba. Yakalamaca, yakala lan beni. Aa, yakaladın. Diğerini yakala. Koş lan. Uf, ceset mi o? Cesede benziyor.
Güzel sus ya.
Aa, kaçıyor.
Ne oynayacağız?
Senden kaçıyorlar. Kaçın lan buraya.
Lan gelin lan buraya. Uy yakaladık.
İki kişi kaldı.
Yakalayacağım seni kanka. Kaçamazsın benden. Fake atıyor. Lan fake atıyor, koş. Lan koş lan.
Oğlum senin manitana benziyor.
Lan bu benim manita değil. Lan biz manita mı yaptık bu yaşta?
Tabi lan.
Ya Allah'cığım sen de burada koşma. Very good.
Very good man. dokuz yaşına girdik.
dokuz yaşına girdik.
Oğlum.
Evet dokuz yaşına girdik.
Aa.
Biraz daha büyüdük.
O ne?
Eyüz bismillah. Yılbaşı geldi herhalde. Banana clone. Clone. What the hell?
<laughs>
Oğlum insanlar görse beni şey zanneder lan.
Arkadaşlar çok. Oğlum.
Aa, benim manitam da aynı şeyi giymiş.
Abo. Batman. Oha Batman. Oha. Batman bize tozladı.
Ne oldu oğlum? Ne oldu, biz yanlış şeyi mi seçtik?
Galiba.
Oğlum biz yanlış şeyi mi seçtik ya?
Galiba.
Oğlum bananayı seçelim.
Bananayı seçelim.
Lan bananayı seçtik.
Banana çok komik oldu lan. Billurumuzda neden kabuk var? Ah. Oğlum bu kız palyaçoydu, neden şey oldu bu?
What the hell?
Bu Batman yine çıkmaz inşallah.
Batman, Batman.
Şu eve git bence.
Nice horse. Bence nice horse. What the hell?
Aa!
Altına yaptım lan. Allah belanı versin seni.
Diğerini seçmeliydik. Diğerini seç. Bu değil, bu değil. Sen...
Aa! Altına yaptım. Sağ ol dayı. Dayı oğlu sağ ol. on yaşına girdik.
Az kaldı. Salih abimin yaşına geliyor.
Ben on iki yaşındayım arkadaşlar. Bunu bildireyim.
Aha.
Havuzda yüzmeyi öğreniyoruz.
Ana.
Babamız bize yüzmeyi öğretiyor.
Oha köpek çocuk.
Ben daha yüzmeyi bilmiyorum bu arada.
Bence bab babanla yüzmeyi yap.
Bu mu? Yok.
Ben, e, bence onunla yap lan.
Bence, bence hazırım ben.
Aa çocuk boğuluyor.
Hayır. Öldük biz.
Kızıyorluk bir en baştan hadi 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 hadi.
Daddy'yi seçelim.
Dedi. on yaşında öldük arkadaşlar. Tamam.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ya çok hızlı gidiyor.
Oo, küçücük çocuğu bile geçtim.
on bir yaşındayım.
Salih'in yaşı oldu.
Hayvanı kesme. Salih abi de lan bana.
Halidoro.
Araba yıkayacağız ya.
Hemen
Önce tuvalet ondan sonra araba.
Ya ya.
<laughs>
Evet, araba yıkıyoruz.
Çünkü videoyu sen yapıyorsun.
Evet arkadaşlar. Araba yıkamaz olur bence.
Arabayı, arabanın almış. Pardon ağzımı.
Baba nasıl kullandın ya?
Çamurda mı sürdün bunu?
Vallahi offroad yapmış gelmiş herhalde. What the hell?
Eşek bokuna mı bastın? Harbiden bu kadar şey eşek bokuyla mı yaptı acaba?
Next.
Ne yapıyorsun araba?
What the hell?
Şimdi çabuk olun. Kimse görmesin. <laughs> Olur.
Hayır, bu nasıl arabalar?
Adam arabayı kıza çevirmiş resmen.
What the hell?
Ne zaman bitti? Dedi delindi.
Babam ben ne dayısı? Gerizekalı.
Oo! Çabuk sil lan!
Ha? What the hell? Arabayı yıkadık.
Abi son niye kaldı orası yapıyor. Sil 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 yap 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 yap.
Wow. Bitti. Araba tertemiz oldu.
Ve Salih abimin ya. Lan.
Halidoro.
Ha? O bir daha yapıyor.
Ya ne yapacağız oğlum burada? Evet arkadaşlar, Ege de geldi. Oğlum biz bunu yıkamadık mı ya?
Bir daha yapacağız.
What the hell? Ama iyice yıkamamız lazım ya.
Allah belanı ne oldu?
Ege ses çıkarsana.
Hı?
Ses çıkarsana. Merhaba arkadaşlar de.
Merhaba arkadaşlar, bugün benim kardeşim yanıma, yanıma geldi. Kardeşim buraya bakmazsan iyi olur. Tamam. Hadi ya ne yapıyor? Türk müsün lan? Türk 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 Türk
Ha.
Merhaba arkadaşlar.
Ya arabayı tertemiz yaptık ya.
Arabam tamir.
Babacım bana niye kızdı ki acaba?
Ceza mı yaptık acaba?
Kötü mü yaptık babo?
Sizin cezanı istedi.
Kötü mü yaptık baboş?
Baba.
Baboş, baboş, suçoş.
Saçı. Baba baba baba.
Yeni bir akım başladı. Baboş, baboş. Perfect dedi.
Evet arkadaşlar. Evet.
Yes.
Kaç yaşına geldik?
Bekleyin, on iki yaşına geldik.
Evet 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 arkadaşlar, Salih abimin yaşına geldi.
Hayır, Salih on iki yaşında değil.
on iki yaşındayız. No.
Saçını kopartın ya.
Lan ben Hristiyan değilim. İngilizcem yok ki benim, ne yapayım? Dua ediyorum.
Oha, ilk defa tek de doğru bir şey seçtik lan.
What the hell? Ne yapıyorsun? Niye yırtıyorsun?
Rahatsız ediyor.
Ulan rahatsız ediyor da o kopmaz kopmaz.
Yıldız çıktı.
O kopmaz. Ana reklam kopmaz diyecektim ki koptu. Tişörtün yırtılacak.
Kime vereyim?
Evet. Oha no. Oo.
Cristiano Ronaldo.
Dayı ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu an ee, liseye mi ne?
Hadi bakalım burada ne yapacağız?
Ortaokula başladık. Ortaokul iki. Ne yapıyorsun lan sen? Öldürürüm seni ha. Kalk vur abi, fight fight. Ben bunu döverim aga.
Oo. Oo. Tam yeşile getir.
Ee.
Vur yeşile.
Ver. Oo.
Oo.
Aa.
Oo.
Aa kötü vurdum. Beni öldürecek bak. Hadi. Uy, adamı yere sererler böyle. Şş, ağlama. Şş, ağlama. Bütün kızlar bana aşık. Aa, hoca da gördü. Oo, kızı aldı böyle koynuna.
Ağlama.
Evet arkadaşlar. on altı yaşında bence bırakalım. Video çok uzun oldu.
Bence de. Buraya kadar gideceğiz.
Merhaba. Oha, bizim sevgilinin yanına gidiyoruz.
Acaba ne yapacağız?
Ne oldu lan?
Acaba ne yapacağız Salih?
Kalk lan ayağa.
Hı hı.
Lan. Oy.
Acaba ne yapacağız?
Selam kızlar.
Selam kızlar.
Hay reklamını seveyim ya.
Ahmet.
Ya bu nasıl reklam? Siz de izleyin.
Imimina Nola. Lemna.
Oo. Oo.
Evet. Evet. Arkadaşlar.
Anneanne böyle yapıyor.
Evet arkadaşlar, şu an yataktayız. Yataktayız deyince.
Yataktan kalktık.
Go to school, skip school. Bence go to school'a gidelim. Okula gidelim bence. Okulda birkaç adam döveriz. Aga ben çalışkan çocuğum ben. Ee, ne diyor lan?
Munto.
Oo.
Karafana lemna.
Ne diyorsun dayı? Ana okula geç kalmışım.
Karafana lemna.
Karafana lembe.
Minota tapa.
Ne diyorsun?
Ne diyor? Uyuma tata.
Oha İbrahim'e bak abi. Oğlum İbrahim'e bak.
Lan? Lan lan susun. Susun lan, susun lan. Bekleyin lan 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 lan. Scary Teacher video. Yo, Stumble Guys gelsin mi? Stumble Guys gelsin mi? Stumble Guys çok iyi olur bu arada. Hadi bakalım. Ananı. Hmm. Bir de Skip School diyelim. Geç. Skip School diyelim bir de.
Evde kalak.
Hayır reklamlar olsun. Evet şu an dışarıdayız. Bizim sınıftakiler değil mi lan bunlar? Papa Yomi. Çok garip koşuyor lan bizimki. Hı? Nasıl koşuyor? Çok garip koşuyor.
Keşke baştan sarsaydım.
Tamam on altı yaşına girdik. Ay ağzına tövbe estağfirullah.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Yarın devam ederiz. Hayırlı cumalar, iyi akşamlar diyecektim ki saat ikindim ya.
Allah'a
Hadi görüşürüz, Allah'a emanet olun bir şeyde. Hadi görüşürüz.
görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet.
Ve bye bye.